Alo. <coughs> Evet Sadık Bey. <coughs> Hastanedeyim, evet doğru. Yok yok, korona değil. Soğuk dalgınlığı. He, duş alıp balkona çıkmışım. Dalgınlığıma gelmiş işte. <laughs> Evet efendim. Şey, kız anons gir, anons.
He, kapı önünde bekleme yapmayalım, arkalara ilerleyelim.
Kız otobüs değil ya, Allah Allah. Efendim burası biraz kalabalık da ondan öyle şey oldu. Sesler geliyor. Hastane yalan, hastane.
He, Selami Bey, üç aylık ömrünüz kalmış.
Allah seni belanı. <laughs> Efendim yok, e, raporlar karışmıştır. Öyle bir şeydir bu yani şu an.
Aa evet, sizin bir hafta ömrünüz kalmış.
<laughs> Efendim, e, psikiyatri servisinin önündeyim de buradaki hasta uyduruyor, ne dediğini bilmiyor. Evet, şey yapacağım ben sunuma evden katılacağım, evet. Biliyorum bizim için çok önemli bir sunum. Biliyorum çok önemli bir iş, tamam. <coughs> En iyi şekilde üstesinden geleceğiz efendim. Tamam, öptüm. Abi şey pardon, saygılar bizden, saygılar bizden. Ya Aysun, ne yapıyorsun sen Allah'ını seversen ya? Sen hasta yalanında hasta yakınısın. Doktor yok mu yetişin, doktor yok mu yetişin diye bağıracaksın ya.
Ay ne yapayım Selami, kafamı bıraktım ben de. Ben de senin yüzünden olur olmadık yerde yalan söylüyorum. Geçen bakkala gittim, iki tane ekmek alacağım. Baktım param yok. Orada da bir kadın vardı, böyle utandım, yalandan ceplerimi karıştırıyordum. Bakkal ne oldu dedi. Dedim bu kadın paramı çaldı.
İyi de sen yalan söylememişsin ki, iftira atmışsın. Sonra ne oldu?
Ne olacak? Kadın tabii itiraz etti. Dedim sus yemezler, gördüm aldığını dedim. Kadın böyle manyak oldu, boş boş suratıma bakıyor. Al dedi sana iki lira dedi. Ne yaparsan yap git başımdan dedi. Hayır dedim, bastım yaygarayı. Derken içeri polis girmesin mi? Kadına hemen bir ters kelepçe, hop on bir ay dört gün hapis cezası aldı. Ya haftaya da şey var, görüş var, temiz çamaşır götüreceğim. Beni götürür müsün Silivri'ye?
Sen nasıl bir psikopatsın Aysun ya? Kanım çekildi resmen ya.
Tamam işte ya, aklımı karıştırıyorsun. Yalan söyleme bir daha.
Ama nasıl yalan söylemeyeceğim? Benim işim bu.
Ay sen de haklısın. Ama bana yalan söylemiyorsun değil mi?
<laughs> Kız yok, ben eve iş getiriyor muyum sen Allah'ını seversen? Şş, benim şeyler nerede? Sunum dosyası nerede?
Ya ne bileyim orada herhalde, çekmeceye bak. Da kaldı.
Ya baba şu laptopu ne zaman değiştireceğiz ya?
Oğlum ma maaş yatsın değiştireceğiz ya.
Altı ay oldu.
Allah Allah, altı aydır maaş vermiyorlar. Ne yapabilirim?
Sana inandım Hacı abi.
Hacı abi ne lan? Cuma'dan arkadaşın mı o baban senin?
Anne babam dört kere hacca gitmiş ya. İnanmıyorsan dayıya sor. Bana yalan söyler mi?
Yok yok tabii söylemez. Günaha giriyorsun Selami.
Ne yapayım canım, öyle geçiştiriyorum. E tamam şey yok ya, sıkıntı yok. Rahat ol. Alacağım ben sana, alacağım. En iyisini alacağım.
Ya online derse giriyorum. Sekiz kere yedi diye soruyor hoca. Elli diyorum, a böyle kalıyorum. Elli dört diyemiyorum anne.
Lan elli dört desen de kalırsın salak.
Niye?
<laughs> elli altı çünkü.
Ya sen emin misin bu bizim çocuğumuz mu ya?
Bilmiyorum.
Allah bizden böyle bir sığır çıkamaz çünkü.
Ha sarı da.
Allah'ım yarabbim. Sarı çocuk ya. Küçükken de sarıydı. Sarı şimdi değişir dedik, hala sarı.
Boş ver bak şunun bilgisayarına ne var.
He he dur. Tamam oğlum ben şimdi bunu hallederim lan. Bunda bir şey yok ki. Bakayım. He. Bunun ekran kartı şeysi şu. Şunu kaldır lan benim gözümün önünde. Evet. Ha, bunun fişini taktım mı? Her şey çözülecek.
Ay! Baba da vur, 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 baba da sık, sık bir şey yap, bir şey yap.
Oğlum! Baba! Ne oluyor oğlum?
Lan su sıkma gerizekalı. Bir şeyle vur, bir şeyle vur, vur bir şey. Kahretsin Selami iyi misin?
Selami iyi misin?
<coughs> Onunla vurma lan onunla.
Ay Selami iyi misin?
İyi değilim, bu ne sıktı lan bana?
<laughs> Bilmiyorum.
Aa deterjan.
Gel şöyle, gel şöyle gel, iyi misin? Ay.
Ya işte bana böyle bilgisayar almazsan Allah çarpar işte.
Oğlum ben sana zaten bilgisayar almayacağım ki seni kandırıyorum.
Ne? Senin maaşın yatmayacak mı?
Yo, maaş atıyor. Ben çatır çutur her ay yiyorum. Sana seni kandırıyorum. Yalan söylüyorum.
Hacca da mı gitmedin?
Gitmedim. Ne oluyor lan?
Aman Allah'ım benim babam bir münafık. Münafıksın baba, münafık! Argümanımı da alayım da alayım.
Selami ne yapıyorsun ya, çocuğu kırdın.
Aysun, yalan söyleyemiyorum.
Sen.
Evet, vallahi yalan söylemiyorum. Bütün doğrular ağzıma tek tek çıkıyor ya. Bu elektrik çarptı benim sinyaller mi karıştı? Ne oldu ya?
Ay dur dur anlarız şimdi. Kıyafetim nasıl olmuş?
Çok, çok bok gibi.
Ya inanmıyorum ya Selami. Peki benim en çok neyimi seviyorsun?
Evde olmayışını
Ya yalan söylesene be adam. Yalan söylesene.
söyleyemiyorum ya. Vallahi söyleyemiyorum. Ne yapacağız? Sunum başlayacak birazdan. Ne yapacağız?
İyi tamam bak sırf iş için şey yapıyorum yoksa konuşacağız bunları. Sen de panik yapma, hallederiz bir şekilde.
Ha, ev işlerini hallettiğin gibi mi?
Lan seni gebertirim ha.
Lan ben ne diyorum ya?
Başlıyor şimdi mutfakta.